Yapay zeka destekli içerik üretiminin etik sınırları nerede başlıyor? Ve bu konuda sektörel standartlar nasıl oluşturulmalı? Şimdi şöyle bir girizgah yapmak istiyorum. Bunu geçen 2 sene evvel yazılımcı günlerinde yazılımcı sorunları ve çözümleri adlı bir konuşmam vardı. Orada şöyle bir şey söylemiştim. Benim çok yakın arkadaşlarım var, yazılımcı arkadaşlarım. Burada da var. Ve onlar benim dijital ayak izimi topluyorlar. Bir gün ben ölürsem özel Kartal oğlum parmak iziyle girecek. Benim yapay zeka modelimle tanıştığı kız arkadaşını benimle tanıştıracak. Ve ben ona üniversite bitirdim mi oğlum diyeceğim. Ya da hangi kitabı en son okudun diyeceğim. Ya da diyeceğim ki evet kız çok güzelmiş ama gelecekteki yarışmacılara bakalım diyeceğim. Yani olabilir. <laughs> Evet, yapay bir kariyer üretmeyi düşünüyorum. <laughs> Bu konuda yapay zekanın o zaman konuştuğumda ütopikti. Çünkü benim aklımda bu kadar sosyal medyada dijital ayak izim var. Instagram'da, LinkedIn'de, YouTube'da, ses dosyalarım var, Spotify'da, radyo görüşmelerim var vesaire. Dedim bunların hepsi toplanabilir ve ben üretilebilirim. Tekrar üretilebilirim. Öldükten sonra üretilirim ama çünkü kendi kendime katlanamıyorum bazen. O yüzden burada etik durum geçiyor aslında sorun. Çünkü birine ölümsüzlüğü bahşediyoruz. Ne düşünüyorsun?
Şöyle Gülşah, en son geçen hafta Twitter'da tam da bununla ilgili ve çok da merak ettiğim bir konu anket düzenledim. İşte bazı konu başlıkları, dedim hangisini araştırayım, bir sonraki podcast konusu ne olsun? Yapay zeka ve ölümsüzlük çıktı. Henüz başlamadım bununla ilgili hiçbir araştırmaya ama az çok okuduğum dokümanlara göre tabii ki etik sınır olmak zorunda. Neden? Çünkü yapay zeka modeli eğitilebilir. Çok ön yargılı eğitilebilir. Bununla ilgili aramızda avukat arkadaşımız varken de hemen söyleyeyim. Amerika'da Kompas denen bir tane hukuk sisteminde uygulanan bir uygulama var. Bu uygulama şeyi öngörüyor. Vatandaşların suça meyillilik oranını hesaplıyor. Dolayısıyla Kompas şöyle bir data sunmuş. Siyahi vatandaşlar suça daha meyilli. Şimdi bu ciddi bir önyargı ve özellikle hukuk, sağlık gibi eğitim keza bu tarz sektörlerde kesinlikle denetim insan kontrolünde olmak zorunda. Yani burada denetimi asla ve asla yapay zekaya bırakamayız çünkü çok tehlikeli.
Bununla ilgili UNESCO'nun böyle yine son dönemde araştırdım, henüz doküman haline getiremedim, paylaşacağım yakın zamanda. Yazdığı bazı prensipler var. 4 temel prensipten bahsetmiş yapay zeka geliştiricileri için esasen. Burada bahsettiği o 4 temel değer hepimizin aslında ortaklaşa bildiği insan hakları, insan onuru, barışçıl bir hayat, ekosisteme saygı ve herkesin erişebileceği bir teknoloji olması. Şimdi bu noktada gelelim Gülşah soruna. İçerik üreticileri olarak bizim etik sınırımız nerede başlayacak ve bitecek? Burada Alptekin Hocama geleceğim ben tekrar. Mesela habercilikle ilgili az önce bahsettiğim şey mesela bir etik ihlaliydi. Ozan Sihay'ın ürettiği bir ürünün herhangi bir isim belirtilmeden, emeğe saygısızlık yapılarak net bir şekilde yapay zeka kendi kendine bir çıktı ortaya çıkarmış gibi bunu yayınlamaları.
Ama o etik değil de telif ihlali.
Telif ihlali daha.
Telif, ha? Bu da aslında etik çerçeveye giriyor bir süreç sonrasında. Çünkü burada artık bir zaman sonra şuna da geliyor. Benim yüzüm de klonlanabilir, sesim klonlanabilir ve ben gerçek bir insanım. Gülşah'ın söylediği gibi hatta en son bizim bir topluluğumuz vardı, yapay zeka topluluğu yine Twitter'da. Burada şey yapalım dedik artık Space yayınlarıyla da, hatta senin Ozan'ın da konuk olduğu bir şey vardı, yayınınız vardı. Dedik ki acaba klonlamadan mı gitsek? Bir taraftan da hani daha çok üye çekmek için de daha böyle hani popüler konuları, insanların bilmediği konulara odaklanalım istedik. Bir mesaj geldi bana. Dedi ki ben hukuki anlamda bilirkişilik yapıyorum. En son siyasi anlamda bir hanımefendinin sesi kopyalanmış ve şey olarak da neden bu kadının sesini kopyaladın dedikleri zaman da şu içerik üreticisinden öğrendim bunu kopyalamayı denildiği zaman YouTube içerik üreticisine işte bilmem kaç bin lira para cezası geliyor. Aslında orada sadece bilgiyi paylaşmış ama denilen şu, özellikle yayın organları, işte Medium gibi, Contently gibi bunlar yapay zeka ile ilgili bir rehber oluşturması gerekiyor. İçerik üreticilerinin öğrenmesi gereken stil rehberlerini eklemeleri lazım. Sonrasında biz yayıncılar, ben hem Medium makaleleri yazmaya çalışıyorum, hem podcast yayınları yapıyorum, hem YouTube içerikleri yapıyorum. Bunların hepsinde özellikle ve özellikle şunu belirtmeye çalışıyorum. Nefi bana ait değil, sözler bana ait değil. Hatta mümkün olduğu kadar da video kaydı almaya çalışıyorum. %100 yapay zeka içeriği bunların hepsi. Ama bu makale noktasına geldiği zaman şunu kesinlikle belirtmemiz gerekiyor. %30 oranında işte yapay zeka kullanıldı. Editoryal anlamda işte ChatGPT kullandım ya da %100 ChatGPT ama insan olarak kendim bunu editledim ve kaynağını kontrol ettim.
Evet.
Burada bizim açıkçası şunlara odaklanmamız gerekiyor.
Biraz ahlak devreye giriyor.
Kesinlikle, ama bu da bence insana yine bırakılmaması gerekiyor.
Evet.
Çünkü deepfake dediğimiz şey gerçekten çok tehlikeli ve kötü.
Çok ağır gelecek.
Yine teknolojiye geleceğiz ya.
Kötü insanın elinde en küçücük bir şey bile çok tehlikeli olabilirken yapay zeka teknolojisiyle kimlerin canını ne kadar yakabiliriz noktasına geliyoruz.
Evet.
Bu noktada da devlet koruması, yasal çerçeveler devreye girmeli.
Çok teşekkürler.
Gülşah, bir şey ekleyebilir miyim?
Evet.
Yani ben Avrupa Birliği fonlarına ve Avrupa Birliği araştırma gruplarına baktım. Bu yapay zekanın etikliği ve ihlal konularında, çünkü biz şirket olarak ilaç araştırma şirketiyiz.
Hı hı.
Klinik araştırma yapıyoruz. Patronum bana verdi. Yönetim üst yönetime çünkü yapay zeka kullanıcı baskı yaptı. Baskı yaptığında önerdiler yani baskı yaptı derken bu iyi amaçlı baskı yaptılar.
Hı.
Araştırdım baktım. İtalya'da ve İspanya'da şu an yapay zeka kontenti suç.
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 İtalya'da, İspanya'da yapay zeka içerikleri suç.
İtalya'da, İspanya. Kontenti suç. Şöyle suç. Tamamen izin alınmadıysa, yani içerik olarak yapay zekanın veri aldığı kaynaklar izin vermediyse suç. Yani bu da şuna kaçıyor, yapay zekanın etik konusuna kaçıyor. İkincisi ise hukuki yapılarda daha normlar tam oturmadı. Avukat arkadaşlarımız iyi biliyor. Ben avukat yazılımında da çalıştığım için hukuk şeyini anladığım için şu an Avrupa Birliği bununla ilgili çalışma başlatacak 2 ay içinde.
Hı hı. İnşallah. Ha, iyi, bayağı kısa.
Avrupa Birliği normlarında ve normlarında artık şunu tartışmaya çok başladılar.
Süper.
Türkiye'de bu konuda inşallah yakın zamanda bir çalışma yapılabilir diye sevinirim çünkü
Yapılıyor, yapılıyor. Sen konuşmanın sonuna kadar dinle, bugünün sonuna kadar çok önemli bilgiler paylaşılacak.
evet,
UNESCO da aynı şekilde bu konu üzerine çalışmalar yapıyor.
Evet.
Türkiye'ye de 2 ay kadar önce geldiler. Çalıştay'da raporlarını ben tuttum. Oradan biliyorum.
Harika.
UNESCO da aynı şekilde bu çalışma üzerinde Türkiye'nin de dahil olacağı şekilde bir hukuksal düzenleme yapılması yönünde bize baskı kurdular diyebilirim.
Çok iyi.
Çalıştay'ın düzenlenmesi de Türkiye'de zaten bir hukuk bürosu üstlendi. Yapay zeka bağlamında sadece insani açıdan değil, çevresel açıdan, eğitim açısından, işte güvenlik açısından içerik üretimlerinde hukuksal düzenlemeler üzerinden baskı kurdular diyebilirim.
Süper. Çok sağ ol.
Bir de ben şunu ekleyeyim.
Vallahi
Sağlık sektöründe FDA onayı olmadan Dünya Sağlık Örgütü WHO, FDA, Food Drug Administration onayı olmadan içerik üretmeniz suç şu an.
suç.
Suç. Yani bu da bir suç. Yani çok katı kurallara gelmesi lazım gibi düşünüyorum.
Görsel, sessel, bütün.
Yani ben yazılımcıyım. Ben şunu yapıyorum artık. Müdür Bey deneyelim dedi. Ben server kurdum. Ya kendi bildiğini kurdum.
Hı hı.
Yapımızı kurdum. Datamızı anonimleştirerek KVKK ihlal olmasın diye anonimleştirerek verdim.
Hı hı.
Kullandık, denedik. Müdür Bey dedi bu epey bir ürün performansı almıyorum dedi. Alamadım.
Ya.
Bitti. Yani belki beklenen şeyi alamıyorlar ama deneme
Bitti. Aynen. Ama yasak. Hayırlı uğurlu olsun. Peki ben konuyu dağıtıyorum şimdi. Son bir dakikamız kaldı. Eyüp benim çok değerli bir arkadaşım. Ve onun bir hikayesi var. Eyüp matematiğe neden bu kadar yatkın ve bu zekasını, hikayesini dinlemenizi istiyorum ve bunun dijital kaydını alınmasını istiyorum. Çünkü birçok özel çocuğa hikayesi ilham ve ışık olacak diye düşünüyorum. O yüzden konudan bağımsız ama seni hazır yakalamışken bu kadar kameranın önünde benim çocuklarıma da, yani otizmli çocuklarıma da ilham olmanı istiyorum. Senin gibi değerli bir insanın nasıl keşfedildiğini, nasıl o içsel motivasyonunla bugünlere geldiğini bana anlattığın gibi arkadaşlarıma da anlatmanı istiyorum.
Teşekkür ederim tekrar yani fırsat verdiğin için umut ediyorum. Hikayede gerçekten şey böyle hani film tadında bazen insanlar dinliyor ya evet başkaları diye. Ben bunu bizzat yaşayan kişi olduğum için de beni çok etkiliyor. Anlattığımda etraftaki insanlar da evet kanlı canlı bu insan da yaşamış diye etkiliyor. Şöyle aslında ben çok ilkokula başladığım zamanlarda eğitim hiç sevmeyen bir çocuktum. Çünkü sadece futbolcu olmak istiyordum. O aşamada da yani kulüp beni almışken benim ayağım kırıldı. Hatta çatladı yani. Çatlak kırıktan daha kötü falan dediler ve bu sebeple ben futbolcu da olamadım. Kadere küstüm yani. Çok erken bir yaşta. Ve derslerden sürekli yani çok boğuluyorum yani o hissiyat olarak hiçbir şey anlamıyorum. Ve ya bir ders içerisinde yaklaşık 7-8 kere tuvalete gittiğimi hatırlıyorum. Öğretmenlerin kendi arasında şey konuştuğunu duymuştum. Yani çocuk herhalde böbreklerinde bir problem var diye. Yani hani kimse zihinsel bir sıkıntının olduğunu düşünmüyor ama ciddi manada böbrek problemi. Bir problem olduğunu herkes farkında. Ben uzun süre şey yapamadım. Eğitim hayatına entegre olamadım, öyle diyeyim. Sonrasında şans eseri diyeceğim artık. Çünkü çok küçük ilçelerde eski mevzuattan çok kolay Anadolu Lisesi falan kazanılabiliyordu. Ben orada bir Anadolu Lisesi kazandım. O zaman 8 yıllık eğitim vardı. Ve bu Anadolu Lisesi sınavında yani okula başladığım gün şeyi fark ettiler. Hani ben yapamıyorum yani. İşte şans diyeyim artık, başka bir şekilde de açıklayamıyorum. Hızla beni işte tornavidadan çok iyi anlıyorum. Elektrik işlerinden çok iyi anlıyorum. Okul meslek lisesine yönlendirirsek elinde bir meslek olur falan diye ifade ettiler uzun süre. Ya benim için de tabii çok ciddi bir motivasyon bu. Çünkü anladığınız şeyi yapabildiğiniz yere doğru gideceksiniz. İngilizceyi anlamıyorum, matematiği anlamıyorum. O zaman din kültürü dersi çok kolaydı, onu bile anlamıyorum yani. Bütün derslerim birdi gerçekten. 7. sınıfta böyleydi. Çok iyi hatırlıyorum. Bir tek beden dersim iyiydi yani.
Yani sadece 5'ti. Müzik dersine koroya girmiştim ben. Koroda öğretmen şey diyor ya, bir ses geliyor diyor yani hani orada bile herkesle aynı şeyi yapamıyorum yani o kadar böyle herhalde sıkıntılıydı yani sesimde. Sonrasında 8. sınıfta yani ben artık liseyi meslek lisesine gideceğim. Elektrik ya da işte mobilya bölümünde okuyacağım. Çok da heyecanlıyım yani. Hani bitse de şu lanet iş hızla geçsem artık meslek lisesine diye. 8. sınıfta bir ilk sınavda bir çok zor sorular soran bir öğretmen geldi okulumuza ve dedi ki hani benden geçmeniz mümkün değil. Ben şöyle iyiyim, böyle iyiyim falan. Ve birinci sınıf sınavda bütün sınıf bir aldı. Ya benim için heyecanlı bir şey değil aslında çünkü ben hep bir alıyorum. Güzel olan şu yani sınıfın birincileri de bir aldı. Herkes ağlıyor. Ondan dolayı da ilk defa kendimin aptal olmadığımı hissettim. Yani yeteri kadar zor sorulursa hiç kimse yapamıyormuş yani. O isimleri unutmuyorum. İnternette yazdım hikayeyi ve arkadaşlar şey dediler. Evet biz o sınıftaydık yani yaşadık onu. Öğretmen işte sınav sonuçlarını açıklamaya geldiğinde ikinci sınav oldu. Ben işte en arkalarda oturuyorum. Konudan uzak böyle hani bir şey sorulursa yes ya da no diyorum İngilizce. No derseniz why diyorlar. Çok daha ürkütücü bir kısım yani. Ondan dolayı da ben hızlı bir şekilde işte yani orayı bırakmak istiyorum. İkinci sınavda öğretmenimiz geldi. Çok değerli bir öğretmen kendisi. Eyüp Yalçınkaya hanginiz dedi. Ben böyle en arkadan kalktım. Yani yine ne yanlış yapmış olabilirim? Hani zor bir şekilde konu benim yanlış yaptığıma yapamadığıma geliyordu. Dedi ki ya sen bu şekilde çalışırsan tıp fakültesi kazanırsın. Yani hani bizim bir iki ayımız kalmış, benim hızla meslek lisesine geçmem, elimde bir mesleğimin olması lazım. Böyle giderse tıp fakültesi kazanırsın dediği çocuk yani hani ben zaten inanmıyorum da sınıfın birincileri de inanmıyor. Yani ya hocam işte arkadaşımız biraz şeydi falan diyorlar. Ya neydi diyor yani işte şöyle yapmadın mı ben hiç hatırlamıyorum ama evet öyle yaptım diyorum. Hoca bu sebeple dedi ki işte ya tamam çocuk yaptım diyor ya bu o yani. Eyüp kaç almış? 45 almış yani. 100 üzerinden de metrik o zaman. 44, 1, 45, 2, bir tek 2 alan benim. Yani benim için o 10 saniye hayatımı değiştiren 10 saniye yani. Ben inandım ya adam haklıysa diye yani. Ben kendime güvenmiyorum da hocama güvendim gerçekten. Sonrasında yani gece gündüz çalışmaya başladım ve öğretmenim benim meslek lisesine geçişimi engelledi. Hani bu çocuk toparlanır, bu okuldan da mezun olur diye. Müdürümüzü hatırlıyorum, böyle Alaska Türküydü, aksanlıydı yani. Şey diyordu, ya Eyüp'ten bahsediyor ya, <laughs> bu çocuk nasıl bitirecek bu okul falan diyordu. Ve ben o okuldan birinci mezun oldum. Otomatematiğe gittim ve müdür o okulda öğrencilerin önünde benden özür diledi. Yani bir öğretmen bir öğrencinin hayatını değiştirebiliyor dedi. Ben matematiğe vefa borcundan dolayı matematikçi oldum. İşte Kanada'da master yaptım yine matematikte. ODTÜ'de doktora yaptım. Son 2 yılda da Amerika'da postdoc yapıyordum. Yine matematik alanında ama orada da yapay zeka ile tanıştım yani. Süreci çok hızlandırıyordu. Matematikten kopmamak adına. Sonra fark ettim ki yapay zekanın da yazılımında arka tarafında matematik var. Ve son zamanlarda yakın psikiyatrist arkadaşlarımızla da konuştuğumuzda Hani açık bir tanı almadım ama ben de Asperger sendromu olduğunu, yani gelişmiş otizm diye geçiyor. Bunun olduğunu yani bütün tanılarıyla koydular. Yani bütün yaşamım benim uzun bir müddet kendimi aptal hissetmemle geçti yani. Ama hani bir öğretmen çocuğun hayatına dokunabiliyor, değiştirebiliyor. Ondan dolayı şu an ben üniversitede ders veriyorum ama bir eğitim kurumu kurdum. Ortaokul ve lise öğrencilerine ders veriyoruz. Tek motivasyonum bu yani. Çünkü üniversitede zaten Bilkent Üniversitesi'ndeyim ben. Çok değerli öğrenciler var. Yani onlar zaten hani bir şekilde kanıtlamışlar kendilerini ama ortaokul ve lise öğrencilerine dokununca değişebiliyor hayatları. Ben bunu yaşayarak tecrübe ettim. Ondan dolayı da bu şekilde bir eğitim kurumu kurdum. Bu hikayeyi de sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten hani öğretmenler bazen öğrencilere dokunduğunda 180 derece hayatları değişebiliyor. Ben onların en canlı örneğiyim yani. Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Çok teşekkürler. Umarım bu panelimizden de zevk almışsınızdır, bilgilenmişsinizdir. Çok teşekkürler hepinize. Hoş geldiniz tekrar. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bir 10 dakika yine aramız var.